Hey sen, İngilizce biliyorsun ama cümle kurarken zorlanıyor musun? Endişelenme, doğru yerdesin. Bu videoda seninle pratik yaparak kolay ve etkili şekilde İngilizce cümleler kuracağız. Hazırsan let's start. Mesela ilk olarak çok kullanılan bu cümleyle başlayalım. Ben her sabah kahvaltı yaparım. Kim? Ben. Ne yaparım? Kahvaltı yaparım. Ne zaman? Her sabah.
I have a breakfast every morning.
Biz her pazar günü futbol oynarız. Kim? Biz. Ne yaparız? Oynarız. Ne oynarız? Futbol oynarız. Ne zaman oynarız? Her pazar günü.
We play football every Sunday.
Kardeşim durmadan sinemaya gitmek ister. Kim? Kardeşim. Ne yapar? İster. Ne ister? Sinemaya gitmek. Ne zaman? Durmadan. Sürekli.
My brother wants to go to the cinema nonstop.
O her zaman böyle yapar. Kim? O. Ne yapar? Yapar. Nasıl yapar? Böyle. Ne zaman? Her zaman.
He makes like this every time.
Dün markete gittim. Kim? Ben. Ne yaptım? Markete gittim. Ne zaman gittim? Dün.
I went to the market yesterday.
Dün harika bir gömlek aldım. Kim? Ben. Ne yaptım? Aldım. Ne aldım? Harika bir gömlek. Ne zaman aldım? Dün.
I bought a great shirt yesterday.
Dün toplantıya katılmak zorunda kaldım. Kim? Ben. Ne yaptım? Zorunda kaldım. Neye? Toplantıya. Ne zaman? Dün.
I have to attend the meeting yesterday.
Dün gece güzel bir film izledik. Kim? Biz. Ne yaptık? İzledik. Ne izledik? Güzel bir film. Ne zaman izledik? Dün gece.
We watched a beautiful movie yesterday night.
Geçen gün eski bir arkadaşımla karşılaştım. Kim? Ben. Ne yaptım? Karşılaştım. Kiminle? Eski bir arkadaşımla. Ne zaman? Geçen gün.
I met an old friend last day.
Ders çalışıyorum çünkü yarın sınavım var. Kim? Ben. Ne yapıyorum? Ders çalışıyorum. Neden? Çünkü sınavım var. Ne zaman? Yarın.
I am studying because I have an exam tomorrow.
Spora başlamaya karar verdim. Kim? Ben. Ne yaptım? Karar verdim. Neye? Spora başlamaya.
I decided to start the fitness.
Dün parka gittiler ve basketbol oynadılar. Kim? Onlar. Ne yaptılar? Parka gittiler ve basketbol oynadılar. Ne zaman? Dün.
They went to the park and played basketball yesterday.
Sınavı geçmek için ders çalışmam lazım. Kim? Ben. Ne yapmam lazım? Ders çalışmam lazım. Neden? Sınavı geçmek için.
I need to study to pass the exam.
Seneye tatil için Japonya'ya gideceğiz. Kim? Biz. Ne yapacağız? Gideceğiz. Nereye gideceğiz? Japonya'ya. Niçin? Tatil için. Ne zaman? Seneye.
We will go to Japan for vacation next year.
Bu cümleleri kurarken 2 saniyeni ayırıp like tuşuna basmayı unutma. Ben sade Türk kahvesi içmek istiyorum. Kim? Ben. Ne yapıyorum? İstiyorum. Ne istiyorum? İçmek. Ne içmek? Türk kahvesi. Nasıl? Sade.
I want to drink Turkish coffee without sugar.
Yarın spora gelmeyeceğim. Kim? Ben. Ne yapacağım? Gelmeyeceğim. Nereye? Spora. Ne zaman? Yarın.
I won't come to the gym tomorrow.
Yarın iş görüşmesine gideceğim. Kim? Ben. Ne yapacağım? Gideceğim. Nereye? İş görüşmesine. Ne zaman? Yarın.
I will go to the job interview tomorrow.
Biraz da soru yapalım. Sen ne zaman gideceksin? Soru kalıbını koyalım, gelecek zaman yardımcı fiili koyalım. Özneyi koyalım, fiili koyalım.
When will you go?
Onlar ne zaman gelecekler? Soru kalıbını koyalım, gelecek zaman yardımcı fiilini koyalım, özneyi koyalım, fiili koyalım.
When will they come?
Nerede buluşacağız? Önce nerede anlamına gelen soru kalıbını yazalım, yardımcı fiilimiz yine gelecek zaman, onu yazalım. Cümlede kim sorusunun cevabı biz, onu yazalım ve fiili yazalım.
Where will we meet?
Neden geldin? Neden anlamına gelen soru kalıbını yazalım. Cümledeki zaman geçmiş zaman olduğu için geçmiş zamanda kullanılan yardımcı fiilimizi yazalım. Özneyi yazalım ve fiili yazalım.
Why did you come?
Ne zaman geldin? Ne zaman anlamına gelen soru kalıbını yazalım. Cümledeki zaman geçmiş zaman olduğu için geçmiş zamanda kullanılan yardımcı fiilimizi yazalım. Özneyi yazalım ve fiili yazalım.
When did you come?
Ne zaman söyleyeceksin? Ne zaman anlamına gelen soru kalıbını yazalım. Cümle gelecek zamanda kurulduğu için gelecek zaman yardımcı fiilini yazalım. Özneyi yazalım ve fiili yazalım.
When will you say?
Neden bunu aldın? Neden anlamına gelen soru kalıbını yazalım. Cümle geçmiş zamanda kurulduğu için geçmiş zaman yardımcı fiilini yazalım. Özneyi yazalım, fiili yazalım ve neyi sorusunun cevabı olan bunu yazalım.
Why did you buy this?
Ona ne anlattın? Yine aynı şekilde ne anlamına gelen soru kalıbını yazalım. Cümle geçmiş zamanda kurulduğu için geçmiş zaman yardımcı fiilini yazalım. Özneyi yazalım ve fiili yazalım. Son olarak kime sorusunun cevabını yazalım.
What did you tell him?
İşte cümleleri bu yöntemle daha kolay kurabilirsiniz. Lütfen değerli fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.